Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 9 Aralık 2024 günlerden pazartesi günü, saatlerimiz 20.00. Haftayı açtık. Haftayı nasıl açtık? Haftayı özellikle altın satışı yönünden ağırlıklı günlerden bir tanesiydi. Yine altın sattığımız günlerden bir tanesiydi. Özellikle bozan tarafa baktığımız zaman yine benzer bir durum. Konut tarafında, daire tarafında değerlendirmek isteyenler vardı. Yani bir kısımda arsa tarafında tabii ki vardı. Özellikle arsa tarafındakiler işte miras var. Miras sonucu mirasçılar çok fazla işte bu konuya hakim değiller. Hemen elinden çıkartmak, hepsi parayı bölüşmek istiyorlar vesaire vesaire. Konular böyle değişik değişik konular vardı arkadaşlar. Bunun gibi birçok aile üyesi de gelen vardı. Hepsinin ayağına sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Farklı farklı yerlerden. Ve sözü gelmişken tabii yorumlara bir teşekkürler yazmanız bana her daim destek olur. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkürler yazan elleriniz dert görmesin. Şimdi özellikle bugün altın tarafına değineceğim. Şimdi altın tarafında onsta 2650 kritik direnci geçmiş bulunuyoruz tekrardan. Bunun altında yatan ana sebep nedir? Bloomberg'in son çıkan haberine göre ÇİN alımlarına başladı. Çin alımlarına, altın alımlarına başlaması tabii ki ons altında tekrardan yükselişleri bize gösterecek. Yani bu hafta özellikle özelinde altın tarafına ne bekliyorsunuz diyorsanız altın tarafına ufak 20 lira 30 liralık gibi opsiyonlar olabilir. Özellikle ev alacaklar, konut alacaklar, daire alacaklar, yani bir yere yatırım yapacak olanlar, işi kesinleşmiş olanlar. Benim düşüncemde altın tarafında her daim 3180'ler, 3200'lerden de onu söyledim. Senin artık para, senin altının altın sana ait değil. Daire satan kişiye ait bir altın. Daire de sana ait artık. Bundan sonra sen işin adını koymuşsun. Hani bu saatten sonra bozmuşum, bozmamışım, işte bozdum, kar ettim, bozdum, zarar ettim. Artık sen daireyle alakalı kar mı zarar mı ettin onu savunmalısın. Bu ayrı bir konu aslında baktığımız zaman. Bunun dışında altınla alakalı zaten orta ve uzun vadede yükseliş beklentimiz değişmedi. Beklentim benim değişmedi. Hani burada sene sonuna kadarki süreçte özellikle altın tarafına yine atak bekliyorum. Burada Suriye ile alakalı durum ortada. Evet, şu an karışıklık bitecek gibi. Barış işte geldi. Burada barış gelmesiyle beraber zaten borsa tarafında spek bir yükseliş gördük. İşte inşaat malzemeleri, çimentolar vesaire inşaat şirketlerinde bir artış gördük. Yani ben bu tarz şeyleri hemen birçok arkadaşım aradı. Gökay giriş yapalım mı? İşte artı 10 yapmış şu şirket, artı 10 yapmış bu şirket. Biz de giriş yapalım mı vesaire falan. Ya ben bu tarz özellikle girişimlere karşıyım. Sepetini yapma tarafında olacaksın. Zaten benim sepetimde çimento şirketleri var. Çimsa var, örnek veriyorum. Oyak da alabilen alabilir. Yani yatırım gerçekleştirebilen yatırım isteyebilir. Onun dışında yine birçok şirket var. Demir çelik olarak zaten Kardemir, Ereğli Demir Çelik vesaire, bunlar da alım gerçekleştirilebilir ama burada sepet mantığı önemli olan arkadaşlar. Yani bir işte alım yapılacak, işte bir inşaat başlayacak vesaire, yeniden kurulacak derken o şirketlerdeki şu an yükselişte ben de giriş yapayım, ben de artık oradan ne alalım derseniz giden trene binmiş olursunuz ve giden trene ne olur, binerken düşersiniz. Bu yüzden ben bu tarz alımları tercih etmem, gerçekleştirmem.
Özellikle haber niteliğinde gitmeye çalışıyorum şu an. Piyasalar tabii ki piyasalarla alakalı genel haber akışında ileterek devam etmeye çalışıyorum. Bu hafta da birbirinden önemli ekonomik gelişmeler var aslında baktığımız zaman. Birçok Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Onun dışında yine enflasyon tarafında açıklama olacak. Amerika bölgesinden ve tabii ki beklediğimiz artık burada Euro bölgesinden faiz açıklaması beklerken artık bundan sonraki süreçte hem TÜFE hem ÜFE'de Amerika'da nasıl gelişmeler olacak ki 18 Aralık'ta bir faiz indirimi gerçekleşecek mi? Piyasa bunu merakla bekliyor halde olacak. Yani aslında baktığımız zaman altını her daim destekleyici veriler birbiri ardına geliyor diyebilirim. Bu altını destekleyici veriler birbiri ardına gelirken, yatayda gezen bir mal varken, bir varlık varken ben altını bozayım, TL'de bekleyeyim, bana fırsat verir diyen riske vallahi tebrik ediyorum. Başka da hiçbir şey diyemiyorum. Benim düşüncem böyle olamaz. Ben altın tarafında zaten orta ve uzun vadeciyim. Beklediğim bir rakam var. Beklediğim rakamı görmeden ben satış gerçekleştirmem. Beklerim. Özellikle beklediğim rakamlar geldiği zaman o zaman ufak ufak satışlarımızı gerçekleştiririz. Nasıl kripto tarafında benzer bir konuyu dile getirdik. Kriptoda beklediğimiz bir yükseliş vardı. Bunu görüyoruz. Bunun dışında yine borsada 8500'lerden 8700'lerden sepet yapacağız. Sepetlerimizi yapmamız lazım ve yükselişin devam edebileceğini söylemiştik. Hakeza aynı borsa tarafında da şu an yükselişleri görebiliyoruz. Borsada ben ufak bir geri çekilme bu arada bekliyorum artık. Tamamen böyle yükseliş anlamında devam edecek düşüncesinde değilim. Bir ufak geri çekilme bekliyorum. Daha sonrasında tekrardan güç kazanıp devam edecektir. Benzer bir durum kripto için de zaten geçerli. Bunları söyledikten sonra verilere şöyle bir bakalım. 10 Aralık Salı günü, yani yarın saat 10'da Türkiye sanayi üretimi açıklanacak. Sanayi üretimindeki düşüş devam edecek mi merakla takip ediyor olacağız. Bu da zaten özellikle bizim tarafımızdan faiz indiriminin gelip gelmeyeceğini yine belli edecek bir verilerden bir tanesi. Sonra 10.00'da işsizlik oranı açıklanacak. Tabii ki bu işsizlik oranı ile alakalı durumlar gerçeği doğruyu ne kadar yansıtır ne kadar yansıtmaz merakla bekliyor olacağız. Bunun dışında 11 Aralık Çarşamba günü saat 16.30'da artık yeni saate göre belirlendiği için eskiden 15.30'da 16.30'da Amerika Tüketici Fiyat Endeksi açıklanacak. 12 Aralık Perşembe günü de Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak 16.15'te ve akabinde 16.30'da Amerika Üretici Fiyat Endeksi verisi gelecek. Yani çarşamba öncesi ve çarşamba sonrası fiyatlanan bir altın göreceğimizi düşünüyorum. Çin almaya başladı, Çin almayı bıraktı gibi yine diyebileceğimiz bir altın bakış açımız olacaktır diyebilirim. Bunun dışında özellikle söyleyebileceğimiz şöyle anketlere özellikle dikkat etmeye çalışıyorum. Anketleri bir yandan araştırmaya, istatistiklere bir yandan bakmaya çalışıyorum. Şu an faizlerin düşmeye başlayacağını düşünen bir piyasa, özellikle Aralık'ta bizim tarafımızdan bir faiz indirimi gelirse o faizden çıkacak rakam, para fonundan çıkacak para nerelere gidebilir? Birçok anket açılıyor. O anketlerle alakalı şu an son duruma baktığım zaman altın ve döviz varlıklarına yatırım %39 oranında gözüküyor. Borsa tarafındaki yatırım %36 tarafında olacak gibi gözüküyor gidecek olan para miktarı. Gayrimenkul, konut ve arsa tarafına baktığımız zaman %12'lik vaziyette oran olarak gayrimenkul ve konut arsaya geçer gibi piyasanın bir tutumu var. Fon tarafında da %14 civarı tutulacağı düşünüyor. En düşük gayrimenkul konut tarafında belirlenmiş gibi duruyor. Ama tabii ki bu bir ankettir. İşin açıkçası piyasada belirlenen bir anket. Farklı farklı sonuçlar verebilir farklı zamanlarda kişilerin kendi tutumlarına göre. Ama genel itibariyle altın tarafında olacak, yani özellikle döviz altın tarafında olan bir yatırım devam edecek gibi duruyor piyasadaki duruş. Brent petrol 72 dolarlardan şu an fiyatlandığını görmekteyiz. Piyasalara şöyle bir baktığımız zaman dolar TL 34.75 34.82 şeklinde fiyatlanıyor. Ben bu hafta içerisinde 34.90'lar özellikle faiz indirimine kadarki süreçten sonra dolarda bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. Bu hafta 34.90'dan kapanışlarımızı yapacağımızı düşünüyorum. Adımsal olarak 35'ler artık merdiven dayayacağımızı, Euro bölgesinde 36.64, 36.80 kademeli bir şekilde 37'nin üstüne atabileceğimiz bir Euro TL bekliyorum. Euro dolara baktığımız zaman Euro dolar paritesinde 1.0570 şeklinde fiyatlandığını, paritede 1.06'nın altında birazcık fiyatlandığını söyleyebiliriz. Özellikle vermiş olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Elimden geldiğince sizlere doğru bildiğimi, doğru yaptıklarımı iletmeye çalışıyorum. Kendi bilgilerim neticesinde arkadaşlar, kendi araştırmalarım neticesinde elimden geldiğince ne kadar sizlere yardımcı olursam da ben o kadar mutlu oluyorum. Gelenler de biliyor zaten samimiyetime. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcukent, Harem Altın. Sizleri görmekten her daim ben mutluluk duyarım. Bunun dışında Sterlin TL 44.12, 44.38 şeklinde 44.60'lar hedef fiyat olduğunu şu an için söyleyebilirim. CHF 39, 10, 39, 54 şeklinde fiyatlandığını belirtmek isterim. Burada da özellikle CHF'de 40'lara merdiven dayayacak bir CHF görebiliriz. Has altın şu an için bakıldığı zaman 3020 alış, 3031 satış şeklinde ons 2670 rakamını geçtiğini görmekteyiz. Burada tabii ki onsun üzerindeki ağırlık, yani yükseliş anlamındaki ağırlık altın Çin tarafından geliştiğini söyleyebiliriz. Belirttiğim gibi Çin tarafındaki alımların başlaması altını hızlı hareketlendirebilir. Bunu özellikle altına çizerek söylemek isterim. Gram altın 3005 alış, 3041 satış şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Burada gram altın tabii makas aralığı açık piyasanın kapanması itibariyle buradaki beklentimizde bu hafta içerisinde en azından 30-40 liralık bir değerlenme söz konusu olabilir. Ons destekli, aynı zamanda dolar TL'de ufak ufak desteğini göstermesi. Özellikle bizim dolar TL'deki beklentimiz asgari ücret belli olduktan sonra yükselişin artık yukarı yönlü gaz alımının daha hızlanması yönünde. Bakalım merakla takip ediyor olacağız. 22 ayar 2750 alış, 2895 satış şeklinde fiyatlanıyor. 14 ayar 1630, 2470 şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Burada gümüş TL 35, 37, 36, 62 şeklinde fiyatlanmakta. Özellikle gümüş TL'de bir beklentimiz vardı 28,5, o karşılanmadı. En fazla 29,5 lira kadar gevşediğini gördük. Buralardan bir ufak alımlarımızı gerçekleştirmiştik. Elimizde işte özellikle gümüş yoksa gümüş alımı yapılabileceğini iletiyordum. Fakat gümüş varsa da şu an alım noktası niteliğinde gerçekleştirmez. Bekler düşüncesinde olurdum. Gümüşte özellikle TL bazlı 36-62'ler kademeli bir şekilde bize 38'leri gösterebileceğini düşünüyorum. Fakat şu an bekler halde olurdum ki bir alım fırsatı tekrardan verme yönünde olacağını düşünüyorum. Gümüş TL tarafı.
Gümüşün ons tarafında da 32'lerdeyiz. Hedef olarak önümüzde bir 38 var. Fakat kademeli bunu öne sürebiliriz ancak. Şu an için 34.50'ler kademeli bir şekilde geçilirse hızlı bir şekilde 38'lere varma olasılığımız olabilir. Onsun, özellikle gümüşün onsunun rekor seviyesi 48. Önümüzdeki sene içerisinde ben bu seviyelere ulaşacağını düşünüyorum. 2025 itibariyle 2025'te özellikle yine altın ve gümüş tarafına damga vurabilecek bir sene olacağını düşünüyorum. Ve o anlamda da özellikle sepetimde 10'da 4 varlık altın tutarken 10'da 1 varlık gümüş, 10'da 1 de platin ve paladyum ikisi fiziki halde bulunduğunu söyleyebilirim. Gümüş dolar 1018 dolar alış, 1052 dolar satış. Binlerin altına düştüğü zaman fırsat olduğunu söyleyebilirim. Altın gümüş rasyosunda 83'lerdeyiz. 87'lerden buraya geldiğimizi unutmayalım. 75 hedefimiz var. Özellikle buna dikkat edelim. Çeyrek altın 4900 alış, 4950 satış şeklinde fiyatlanmakta. Yarım altın 9840, 9920, tam altın 19625, 19765, Ata Cumhuriyet 20140, 20280, Grimsi 48.750, 49.300 ve aynı zamanda Atabeşli 100.250, 101.300 şeklinde fiyatlandığını sizlere söyleyebilirim. Platin onsu 953, 938'ler alım noktamızdı. 928'ler alım noktamızdı. Oralardan toplama gerçekleştirdik. Yüzümüz gülüyor 953 binlere kadar ulaşabilecek ben bir ons seviyesi bekliyorum. Platin onsunda, paladyum onsu 985'lerdeyiz. 938'lere gelmedik. Orada göremedik. O yüzden alım noktası gerçekleştirmemiştik. Bekler haldeyiz. Paladyumun ons tarafında da. Gelelim borsamız. Kıymetlimiz. Borsamızda özellikle beklediğimiz yükselişleri görebiliyoruz. Burada tabii ki yani en önemli nokta tabii ki Suriye ile alakalı gelişmelerin şu an için doğru yönetilmesi anlamında bakıldığı zaman söyleyebiliriz. Bu da borsaya pozitif yansıyor. Savaş havasının olmaması, barış havasının olması pozitif yansıyor gibi duruyor. Bu anlamda özellikle borsada yükselişlerin tekrardan devam edebileceğini fakat bir ufak geri çekilme sonrasında olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Biraz dinlenmesi gereken bir borsa var. 8500'lerden bu yana hızlı bir şekilde yükseliş gösterdi. BIST 100 10.245 seviyesinde şu an son ben kapanış raporunu alırken BIST 30'da bakıldığı zaman 11.280, BIST banka tarafı 15.130 şeklinde fiyatlanıyor. Bana kalırsa şu an eklemelerimizi gerçekleştirmez. Bir en azından faiz indirimine kadar beklerdim ki eğer elimizde varsa, elinde yoksa bir küçük sepet gerçekleştirilebilirsin. Paranın 3'te 1 oranı kadarıyla. Yani 3 birim sen borsada bir yatırım gerçekleştireceksen bir biriminden gerçekleştirebilirsin şu an. Yine BIST 100 içerisinde kıymetli şirketler var. Yatırım yapılabilir. Burada BIST 50, BIST 30 hepsinde kademeli bir şekilde alım gerçekleştirilebilir. Bunun dışında Türk Hava Yolları göze çarpıyor. Özellikle göze çarpan hisselere baktığımız zaman 300 TL'lerden fiyatlandığını söyleyebiliriz. 10 dolarların altında bir Türk Hava Yolları zaten uygun olduğunu söylüyoruz. Bunun dışında Oyak Çimento burada güzel bir yükseliş yaptı. Artı 10 şeklinde. Fakat çimentoların genelinde bir yükseliş var. Özellikle bunu Suriye kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Burada işte arkadaşlar giden trene binmenin Tehlikeli olduğunu söyleyebiliyorum. Önceden sepetin varsa, sepetinde bulunuyorsa zaten bu karlılığı güzel bir şekilde yaşayacaksın. Ama şu an işte ben şunu satayım, alayım şundan birazcık bekleteyim bir iki gün. Sen aldığın zaman bu sefer yaşadık birçok hissede. İhlas'ta yaşadık, Beşiktaş'ta yaşadık, farklı farklı birçok şirkette yaşadık. Tam sen giriş yaptığın zaman ondan sonra varlık tabana gitmeye başlıyor. Farklı farklı hisselerde yaşanabiliyor yani bu durum. Bu Türk İlaç'ta yaşandı, farklı farklı kurumlarda da yaşandı. Birçok şirket bir anda yükselişlerini yapıyor ve daha sonrasında düşüşlere geçiyor. Düşüşlere geçerken giriş yaparsan bu sefer terste kalmış oluyorsun. Bir mal alırken kazanırsın. Aldığın rakam çok çok önemli o yönden. Bunun dışında Ereğli Demir Çelik 27.36, o da artı 5.5 şeklinde. O da bu rüzgardan etkilendiğini görebiliyoruz. Mia Teknoloji 47 artı 1. Çimsa Çimento elimde bulunduğunu zaten cazip hisseler videomda da söylüyordum. Mantıklı olabileceğini çimento şirketleri arasında özellikle 45 liralardan artı 10 şeklinde yaptığını görmekteyiz. Tüpraş 154 TL artı 2, Astor 101 TL artı 9. Kardemir ise 29-30 liralar sınırında gezdiğini, artı 8'e yakın kapanış gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Kriptolara bugün yani özellikle üzerinde durarak girmeyeceğim arkadaşlar. Kriptoda cazip kriptolar videom bundan önceki videoyu zaten iletmiştim pazar günü. Bu pazar iletemedim video. Ama hazırlayacağım. Orada cazip hisseler veya da cazip kriptolar hafta içi iletmeye çalışacağım. En kötü hafta sonu sizde olacak inşallah. Biz özellikle orada Bitcoin tarafında bir ufak geri çekilme bekliyorum. Ufak geri çekilme dediğimiz 97.500'ler, 95.500 civarı bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum. Yani kademeli bir şekilde oralardan toplama gerçekleştirip tekrardan yükselişi bekler halde olacağım. Hedefim şu anki hedefime vardığımı söyleyebilirim. Yani bu seneki en azından hedefime vardığımı söyleyebilirim. 110 bin dolar hedefim vardı. 100 bin doların üstünü gördük. 104 bin lira kadar çıktığını gördük Bitcoin'de. Benim beklentimi karşıladı Bitcoin arkadaşlar. Altcoin'ler tarafında özellikle karşılamayanlar var. Ethereum tarafında mesela örnek veriyorum. Onları da merakla bekliyor olacağım. Özellikle sepetimi yapıp yine sepetimde tutup düştükleri noktalarda ekleyerek 2025'e böyle girmeyi planlıyorum. 2025'te de özellikle ilk çeyrek, yani ilk 3 aylık Mart'a kadarki süreç kripto tarafı için önemli olduğunu söyleyebilirim. Savaş ortamı gibi, kaos ortamı gibi riskli varlıklara geçiş yapılabilecek zamanlar olursa orada kripto tarafında bence yine tekrar yükselişler görebileceğini düşünmekteyim. O yüzden yatırımlarımı ona göre yönlendiriyorum. Elimden geldiğince de doğru bildiklerimi her daim sizlere iletmeye çalışıyorum. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Bir teşekkürler yazmanız bana destek olur. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yorumlar kısmından yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Elimden geldiğince hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.